Kırılırsa e, bence çok rahat yüz ve yüzün üstüne doğru bir atak oluşabilir.
Peki ahgaz.
Burada da e, bilanço performansı açısından zayıf. E, fakat e, hisse senedinde çok güçlü bir trend var. E, ve bu güçlü trendi de korumayı başarıyor. E, biraz daha operasyonel bir hisse gibi. Yani indikatörlerde e, ciddi bir ters uyumsuzluk var. Ama şimdi bu uyumsuzluk e, şöyle söyleyeyim. Mesela teknik olarak on dört altmış seviyesini e, aşağı kırmadığı sürece e, hızlı bir yukarı potansiyel de oluşturabilir. Yani böyle bir ince bir e, durum var, nüans var. E, bunu dikkatli yorumlamak lazım. Yani şu demek bu. Mesela yarın baktınız on beş yirmi beşin e, çalışmaya başladı. on beş yirmi beş fiyat seviyesi. Bu aslında e, bu indikatördeki bu uyumsuzluk aslında bir ala da dönüşebilir. O yüzden on beş yirmi beş mesela çalışması hissedeki yukarı hareketi tetikler. E, o yüzden e, biraz profesyonelce dikkatli olarak izlemek lazım. Çünkü burada üç gündür e, tutunmaya çalışıyor ve endeksin bugünkü satışına rağmen e, hisse senedi direnmiş. Bu da olumlu bir durum. E, bence e, pozitif e, yorumlamakta fayda var. Ama dediğim gibi e, destek, yani stop loss'lu olmak lazım. Destek yani on dört altmış ya da altmış beşin altına inmemesi gerekiyor bizim bu senaryonun çalışabilmesi için.
Peki şu meşhur Sasa'yı tabii ki sordular.
Meşhur Sasa'mız. Ee, gerçekten Sasa mıymış Mine Hanım?
Niye?
Sizce e, meşhur, yani hangi Sasa'yı soruyorsunuz? Yeni Sasa'yı mı, eski Sasa'yı mı?
Yeni Sasa'yı sonra soracağım. Eski Sasa'yı sormuşlar.
Eski Sasa'yı. Eski Sasa'da e, halen e, düzeltme devam ediyor.